Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi çok güzel bir videoya daha beraberiz arkadaşlar. Arkamızda gördüğünüz gibi portallar var ve yanımda Efe var. Efe oğlum hoş geldin.
Hoş bulduk baba. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada dört tane portal var. Ee, ve bunlarda Sonic var, Super Sonic var, Shadow Sonic var ve Bebek Sonic var. Oğlum görüyor musun?
Wow, baba bu çok güzel.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada rengarenk portallarımız var. Bu mavi renk, bu sarı renk, bu kırmızı renk, bu da yeşil renk arkadaşlar. Siz olsanız hangi Sonic'i seçerdiniz? Yorumlara hemen yazıyorsunuz. Ve kanalımıza abone değilseniz abone bildirim açmayı sakın ama sakın unutmayın. Enes Arslan ailesi artık altı yüz binlik dev bir aile oldu değil mi Efe?
Evet arkadaşlar, altı yüz bin olduk neredeyse. Hadi bakayım altı yüz binlik dev aileye kapılmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kaç bin like istiyorsun Efe?
Arkadaşlar bu videoya e, sizden üç bin iki yüz elli bir like istiyorum.
üç bin iki yüz elli bir like, hadi bakalım. Arkadaşlar Sonic diyenler bir yazsınlar yoruma. Super Sonic diyenler iki, sonra Shadow Sonic diyenler üç, Bebek Sonic diyenler dört yazsınlar. Oğlum sen hangisini seçerdin sen olsan?
Baba ben e, bence Sony seçeyim baba ya, Sony ya da Süper Sony'yi mi seçecek?
Oğlum bence hangisini seçelim biliyor musun? Ya Shadow'u seçelim ya da Bebek Sonic'i seçelim. Sence hangisini seçelim?
Baba hmm, bence Bebek Sonic'i seçeyim mi? Bebek Sonic'i ben çok seviyorum.
Evet. E, Efe arkadaşlar Bebek Sonic'le arkadaş. Ama ondan öncesinde e, oğlum bence e, bence bir diğerlerine bakalım, ne dersin?
Hayır baba ya, lütfen Bebek Sonic'i seçeyim ne olursun.
Tamam neyse. Arkadaşlar zaten geçen a, şeyi ben yapmıştım. Sıra sıra seçiyoruz artık Efe ile. Bir ben seçiyorum, bir o seçiyor arkadaşlar. Dün ben seçtim, bugün de Efe seçecek.
Evet baba, hem öyle anlaşmıştık değil mi? Hadi hadi o Bebek Sonic seçiyoruz.
Tamam hadi gel bakalım. Arkadaşlar hazırsanız Bebek Sonic'e giriyoruz. Yani dördüncü diyenler arkadaşlar onların dediklerine giriyoruz. Ya hadi bakalım. üç, iki, bir hazır mısınız arkadaşlar?
Hadi baba gidelim.
üç, iki, bir, oha! Ha, gelmişiz oğlum.
Aa baba bu yaşı ne yaşı?
Oha, burada ne var? Burada Doktor Ivo var. Burada Bebek Sonic. Burada Sonic Exe. Burada Metal Sonic ve şurada da Shadow Sonic Exe var oğlum.
Wow, çok güzel baba. Hadi hadi yapayım.
Ama ondan önce arkadaşlar Doktor Ivo'yu öldürmemiz lazım. O kötü birisi.
Ben sizi öldüreceğim. Siz beni öldüremezsiniz. Aa, vurma bana, vurma.
Sen kimi öldürüyorsun oğlum, öldürelim mi?
Öldü baba, öldü onu, öldü öldü.
Öldürüyorum arkadaşlar. Doktor Ivo biliyorsunuz ki Sonic'leri hiç sevmiyor. Hep onlar tuzak kuruyordu hatırlıyorsanız. Hop şöyle arkadaşlar vuruyorum Doktor Ivo'yu, geberteceğim. Gel bakalım buraya Doktor Ivo. Al bakalım sana. Al al al. Oha! Bir sürü eşya çıktı arkadaşlar.
Wow baba, çok fazla eşya çıktı değil mi?
Evet arkadaşlar, çok fazla eşya çıktı. Aa, burada bebek Sonic'in yapılışı var oğlum.
Ne, bebek Sonic mi yapacağız şimdi?
Evet oğlum, bebek Sonic yapacağız. Hadi bakalım oğlum, gel sen de bebek Sonic'i birlikte yapalım. Arkadaşlar burada ilk olarak e, şuraya diyor bundan koy diyor. Yani bu yüzükten. Sonra buraya bir tane daha yüzük. Şuraya elmas. E, bir tane daha elmas buraya ve buraya da elmas. Evet. Sonra buraya bir tane kalp koyuyoruz. Kalbi koyduk. Buraya bir tane bot koyuyoruz. Ve şuraya ve buraya.
Hadi baba çay istiyor olacak mı bakayım?
Hadi bakalım çalıştırıyorum arkadaşlar. üç, iki, bir hop çalıştırdım. Evet arkadaşlar bakın. Aa, bebek Sonic bana vuruyor oğlum. Neden vuruyor?
Bebek Sonic, aa baba babama. Ben sizi sevmiyorum, gelin buraya. Ayın sizi, ayın gebereceksiniz.
Aa, neden vuruyorsun bebek Sonic ya?
Bebek Sonic babamı bırak. Bak bırak.
Oğlum bebek Sonic'i öldürmek zorundayım. Bana vuruyor. Al bakalım sana bebek Sonic.
Ne, sen kimi öldüreceksin? Gel bakalım buraya amca.
Aa, seni öldüreceğim bebek Sonic. Oo, bebek Sonic patladı arkadaşlar. Ve içinden bir sürü eşya çıktı. Galiba bu da şuranın arkadaşlar. Ama ondan öncesinde abi de şu botu falan giymeyelim. Şunları şöyle alalım arkadaşlar. Burada bir sürü silahımız oldu. Ve arkadaşlar burada bir tane daha delik var. Bunu açacak mıyız oğlum sence?
Evet evet baba, bak turuncu ile işaretlenmişler.
Tamam açalım o zaman, hop açtım. Anam bunlar ne? <laughs> Sonic'ler uçan melek Sonic'ler galiba bunlar.
<laughs> Baba çok güzeller değil mi?
Evet çok güzeller. Arkadaşlar biz hemen e, şeyi alacağız, sonra çıkacağız. Sandığı alacağım oğlum, sen burada bekle beni.
Tamam baba bekliyorum, hadi Ayşen.
Hadi bakalım arkadaşlar sandığı alalım. Sandıkta beş tane elmas ne ya? Çok az şey çıktı oğlum. Geliyorum yukarıya. Hemen şöyle çıkalım arkadaşlar yukarıya tekrardan, hop hop hop. Tamamdır geldim oğlum. E, beş tane elmas çıktı, başka bir şey çıkmadı.
Aa, çok kötüymüş değil mi, yapayım hadi baba.
Hadi bakalım diğerini yapalım. Bunda ne istiyormuş? Aa, bende bunlardan var arkadaşlar. Şimdi bunları koyacakmışız. Durun. Bir tane şey eksik. Durun arkadaşlar, kesin burada bir yerde olmalı o da. Ee, oğlum bir tane şey kalp eksik. Dört tane kalp istiyor ama bizde üç tane var.
Aa, galiba baba onu ben aymış olabilir miyim?
Bilmem ki, bir dakika arkadaşlar. Hemen koyalım. Efe sen de onu koy oğlum. Gel bak şuraya koy onu. Aferin oğlum. Onu oraya koy, tamam mı?
Tamam koydum baba. Hadi devam edeyim.
Tamamdır. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Şunları koyacağız ve şunları koyacağız. Hop şöyle arkadaşlar bunu koydum. Sonra bunu koydum. Bunu, bunu, bunu. Hop tamamdır. Efe hazırsan açıyorum.
Aç babacım aç aç. Oo Shadow Sonic. Aa, Sonic Exe baba sana şey diyecek.
Tamam tamam saldırsın. Piu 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 piu. Oğlum gel, kaç geriye doğru, kaç kaç kaç. Oh oğlum gelmiş. Geç bakalım şöyle arkadaşlar. Hop geberteceğiz sonra böyle piu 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 piu. Ve geberttik. Wow, bir sürü silah çıktı.
Wow baba bir sürü silahımız oldu değil mi?
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü silahımız çıktı. Bunları kullandıklarımızı böyle koyalım arkadaşlar. Artık devam edebiliriz arkadaşlar. Bu Sonic'ler zaten orada duruyor. Ee, şimdi arkadaşlar bunu da yaptığımıza göre şimdi burayı açıyoruz. Bu ne böyle? Oğlum gel şuraya baksana.
Ne var baba, ben çok merak edeyim öyle.
Gel oğlum gel, baksana bir. Tada! Baksana burada kimler var.
Ay baba kaka kokuyor bu yaş. İğrenç. İyi, baba çıkayım buradan lütfen.
Tamam tamam çıkalım arkadaşlar, cidden kaka kokuyor. Burayı patlatacağım şimdi ya. Iy, iğrençler.
Ya, biz iyiyiz. Siz iğrençsiniz, tamam mı?
Ha siz, siz iğrençsiniz. Oğlum gel buraya, bana ışından. İğrenç arkadaşlar, hemen şurada suya girelim. Kaka koktuk. Hop şöyle suya girelim. Oh tamamdır.
Oh vallahi tertemiz, şu kakamızın kokusu da gitsin değil mi baba?
Evet evet, kakamızın da kokusu gitti arkadaşlar. Şimdi orayı patlatacağım. Neresiydi orası? Burası mıydı? Alın bakalım size. Siz iğrençsiniz. Alın bakalım size. Piu piu piu. Arkadaşlar geberttim. Şimdi şuradan bir tane de şuraya atayım arkadaşlar. Çok iyi. Bir tane daha atayım mı? Vallahi atayım mı? Gebermişler mi? Gebermişler galiba. Piu. Buraya da attım. Tamamdır.
Vay baba çok iyiydi.
Evet evet. Hadi bakalım devam ediyoruz arkadaşlar. Burada ne var? Ee, ve Metal Sonic var. Metal Sonic'in yapılışı yok. Allah Allah, Metal Sonic'i nasıl yapacağız? Elmas koysak olur mu? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane elmas koydum. Bakalım oluyor mu? Aa oldu. Kaç oğlum kaç. Aa, aa Metal Sonic git başımızdan git.
Gel buraya, geberteceğim seni Enes. Bana vuramazsın, gel buraya.
Aa testereliyor arkadaşlar beni. Durun, uzaktan vurmam lazım bunu. Ta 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 ta. Oo gerek kalmadı bile oğlum. Geberdi. Yok ettim onu. Arkadaşlar bir sürü silahımız oldu var ya. Bir sürü silahımız oldu. Bunun da mermisi bitti. Bunu da koyalım şöyle. Bunu kullanmıştık. Kullandıklarımızı şöyle, bunları kullanmadık. Ee, bunu kullandık. Bunu atalım. Bunu da kullandık. Evet, devam edebiliriz arkadaşlar.
Baba var ya çok güzel değil mi?
Evet evet çok güzel. Arkadaşlar bakalım burada ne varmış. Şöyle açalım burayı da. Bu ne böyle? Aa sandık var oğlum, açsam mı sence?
Baba dikkat et, tuzak olabilir. Belki bize Metal Sonic tuzak hazırlamıştır.
Aa evet doğru söylüyorsun. Aa düştüm. İyiyim iyiyim oğlum, tuzak değilmiş.
Baba dikkat et, sandığı açmadan önce altını kaş.
Tamam tamam ne oğlum, iyi dedin. Arkadaşlar doğru söylüyor Efe. Hemen altını kazan bakalım, tuzak var mı? Yokmuş. Tamam açabiliriz. Oo tamamdır oğlum, buradan da birazcık elmas zümrüt falan çıktı, güzel.
Eee baba bu yanın hepsini yani bu kadarcık mı ya, çok az.
Daha bir tane daha var oğlum, dur bir. Şöyle bir buna da arkadaşlar şöyle blokları atalım. Bunun da yapılışı yok. Aynen öyle. Arkadaşlar şunları atalım. Bunu da şuraya atalım. Bakalım olacak mı? Hemen açalım. Shadow Sonic X geldi. Geldi oğlum, kaç.
Gel buraya, gebereceksin Enes. Gel.
Aa, al bakalım sana, sen kimi gebertiyorsun? Hoppam, bunu da atarım kafana. Ta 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 ta. Trrrr. Arkadaşlar ooo yok ettim onu arkadaşlar. Yok ettim. Şunları kullandık arkadaşlar. Bunları da buraya koyabiliriz. Sonra bunu alabiliriz. Tamamdır. Sonra şuradan arkadaşlar bir tane daha silah çıktı. Çok iyi be oğlum.
Yaşasın baba, onu da öldürdük.
Evet biz çünkü proyuz. Enes Arslan ailesi produr arkadaşlar.
Şöyle bunları da böyle koyduk. Bu neymiş böyle? Vay arkadaşlar bakın. Hop dürbünlü piçu. Oo! Tavuğu yok etti. Durun şurada da bir tane tavuk var. Hop piçu. Durun olmadı. Hop piçu. Of, onu da yok ettik arkadaşlar.
Baba çok iyiymiş değil mi?
Evet evet bayağı iyi, beğendim. Hadi dur bir dakika, şurada bir tane tavuk var. Geç oğlum bak şimdi. Piçu. Wow, nasıl oğlum?
Wow, çok iyi.
Evet çok iyi. Beğendim ben. Hadi bakalım şimdi buraya açalım. Burada ne varmış? Oh, burada kapı var oğlum, gel gel. İçeri giriyoruz. Dikkat edelim, tamam mı?
Tamam baba, dur yavaş ineyim. Ay, baba bir şey var mıymış?
Bakalım burada bir şey var, sandık var. Allah'ım inşallah tuzak değildir. Altını kazıyorum yine arkadaşlar. Yine aynı şekil. Hop bakıyoruz. Aa, şu tuzak mı değilmiş. Şuraya bakalım. Bura tuzak mı değilmiş. Tamamdır, açalım. <gasps> Oha oğlum, zengin olduk. Silahları milahları boş verin arkadaşlar. Zengin olduk, zengin. Hop al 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 hepsini arkadaşlar, hepsini alalım. Oo arkadaşlar buraya dünyada yani bize yetecek kadar şu an altın, elmas, zümrüt var. Hop bunları da alalım arkadaşlar. Yaşasın be oğlum. Bak bak neler çıktı. Hemen arkadaşlar şu bloğu da alalım. Bak oğlum bak, al bakalım sana dünyacı yeter.
Wow, yaşasın be. Hazineyi bulduk değil mi baba?
Evet oğlum, hazineyi bulduk. Neyse arkadaşlar. Ya hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devam istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yani çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Hepinize kendinize iyi bakın. Ve bay bay.